Kayıp cüzdan Nemo.
Nakit olacak abla. Cüzdanımdan çıkarayım bir tane.
Özgür iradenin en ilginç kullanılış biçimi.
Bu heh, böyle.
Balık bir de kokuyor.
Cüzdanım abla ya.
Sen ne yapmak istiyorsun? Onu nasıl koyacak? Onlar kokar yavrum o.
Yok abla, bu benim cüzdanım. Ölmüş balığım abla bu benim. Ben gezdiriyorum onu. Sevdiğim için.
Ama kokacak şimdi çekmece. Öbür alan kişi alamıyor.
Modadan anlamıyorlar.
Ne? Açayım. Bir tutar mısın kardeşim?
Ay kokmuş ama balık para kokuyor.
Yok abla, kokmuyor.
Ya sen ne yapıyorsun? Bir 10 lira, 12,5 hem de.
12,5 mu? Ha, 2,5 mu vereyim?
Verir o, verir o.
Bende yok ki. Balığın içinde galiba, bir bak. Cam.
Normal balık o karnı.
Aa, ben kestim abla, cüzdan yaptım.